Bu güzel akşamda aramıza katılanlara hoş geldiniz diyerek başlamak istiyorum.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Hava koşulları tribünlerde harika bir atmosfer yaratmış durumda. Burada olmak gerçekten muhteşem.
And please welcome our lads to the field.
Beklentiler ve ses seviyesi hızla yükseliyor. İşler ciddileşmeye başladı. Gaziantep Futbol Kulübü üç altı bir oynayacak gibi görünüyor Müjdat. Ne düşünüyorsun?
Takımın büyük bir kısmı ileri çıkacağı için geriden oyun kurmanın pek mümkün olmayacağı kesin. Tabii kalecinin oyun kurma yeteneği varsa başka. Almanların bu sistemi sıkça kullanmasına şaşmamalı.
İlginç. Peki karşılaşmada kim kilit rol oynayacak?
Kesinlikle öndeki tek forvet. Sürekli hareket halinde olup arkasındaki oyuncular için alan yaratması ve fırsat geldiğinde savunma arkasına koşu yapması gerekecek.
Evet, başlıyoruz. Gaziantep Fenerbahçe'ye karşı. Aradan bir pas. Sıyrılabilecek mi? Büyük şans.
Kaleciyi de kurtarmış oldu. Muhteşem bir savunma performansı.
Yani bu da bir seçenek. Müdahaleden şikayetim yok. Sertti ama yerindeydi. Alçaktan oynuyor. Luis Perez. Biz bile hissettik. Defansın arkasına. Hedefe teslim. Son vuruş. Bakalım ilk kim yetişecek? Alvarez. Arkası gelecek mi? Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek? Ortayı yolluyor.
Ceza sahası bu durumdayken büyük hayal kırıklığı oldu. Evet, mutlaka tekrar deneyecekler. Başladılar bir kere.
Bayo. Ve kendini yerde buluyor. Müdahale üzerine ders verdi resmen. Rakibini bir anda durdurdu. Tam da istediği yerde. Marco Asensio offside pozisyonunda. Henüz bir gol sesi çıkmadı. Alvarez kontrolü eline aldı. Alvarez! Savunma hep birlikte oh çekiyor. Melih Kabasakal. Umut verici bir pozisyon olsa da hücuma devam etmeyi başaramadılar. Rakibini geçmeyi başardı. Karar köşe vuruşu ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Kerem Aktürkoğlu kısa oynamayı deniyor. Gaziantep Futbol Kulübü için kontratak fırsatı. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Kerem Aktürkoğlu açıkta topla buluşuyor.
Sol taraftan bir şeyler yapmayı planladıkları ortada. Kerem Aktürkoğlu ciddi anlamda etkili bir performans sergiliyor. Maçın anahtar isimlerinden biri olacağı belli. Savunmanın iki seçeneği var. Ya rakiple ilgilenecekler ya da hedefiyle.
Hakem bunun son şansı olduğunu açık bir şekilde belirtti.
Evet, kendine çeki düzen vermezse duruma hakemin müdahale etmesi gerekecek.
Topla güzel ilerliyor. Pasını verdi. İleriye doğru güzel bir ara pas. Ve şut! Gol! Fenerbahçe'nin golü!
Evet, offside iddiaları geliyor ama ben öyle görmedim. Evet, offside değil.
The goal scorer for Fenerbahce after twenty-seven minutes is number six.
John Duran ligin gol kralını iki sıradan takip ediyor.
Fenerbahçe öne geçiyor.
Evet, iş tamam demeden önce yapılması gereken çok şey olduğunun farkındalar.
Şimdi içeri kaçabilecek mi? Bayo topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Kaleyi deniyor. Büyük farklı dışarıda.
Oyun planı buysa böyle devam. Ortada bir plan varsa ve işe yarıyor gibi ise benzer fırsatları kovalamaya devam etmek en mantıklısı.
Arda Kızıldağ.
Rakip böyle baskı yapıyorken dinlenmeye vakit kalmıyor.
Şu an için iki takım tek farklı skorla birbirinden ayrılıyor. Evet, skor bir sıfır. Vites yükseltiyor. Çok iyi oynadı. Hata yapma şansı yoktu. Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada.
Kaçınılması zor bir sonuç. Çok fazla trafik vardı.
Ceza sahasına enfes müdahale. Maxim.
Fenerbahçe ilk devreyi bir sıfır önde bitirmekten mutlu olacağa benziyor. Bakalım ikinci yarıda neler yapacaklar.
Maxim. Bayo. Güzel hamle. Marco Asensio. Açıkta yakalıyor. Kurtulmayı başardı. Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler. Sol kanada oynadı. Luis Perez. Kozlowski.
İyi bir kontratak fırsatı.
There will be one minute added time.
John Duran. Kerem Aktürkoğlu.
Geri yolladı. Vuruyor. Bu pozisyonla ilk yarı sona eriyor. Fenerbahçe önde olmaktan memnun ama farkı daha da açabilirlerdi. Geride kalan kırk beş dakika hakkında düşüncen nedir?
Fenerbahçe oynanan süre boyunca oyunun hakimiyetini çoğunlukla elinde tuttu.
So that was the first half. Still plenty of time left for a comeback.
Farkı daha da açabilme şansları vardı ama bazen olmayınca olmuyor. İkinci yarıda umarım bunun sıkıntısını çekmezler.
Fenerbahçe devreyi bir sıfırlık skorla önde kapattı.
Please welcome everyone, our lads. Substitutions taking place.
Yeniden birlikteyiz. Şu ana kadar maçın kaderini belirleyen şey atılan gol oldu. Bayo. Skriniar topu kazanmak için iyi mücadele etti. Kevin Rodriguez.
Savunma planları inanılmaz azimli. Temaslı ve fiziksel bir mücadele sergiliyorlar.
Sağlam bir baskı. Adam eksikleri yok. İşte şut! Topa bir kez daha. Hayır, hiç olmadı. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Hedefini bulamadı. Lionel Messi'de top. Van Dijk. Bindirmeye iyi yetişti. Tayyip Talha Sanuç. İki takım arasında yalnızca tek fark var. Luis Perez. Enfes bir hareket. İlerleyecek bir yol buldu. Van Dijk. Kaleciye dönüyorlar. Elleriyle teslim etti. Tehlikeli bir pas. Top şimdi Lionel Messi'de. İlerliyor. Lionel Messi kafa! Topu geri almak için acele etmeleri gerek. Bir şans daha.
The attendance for this match was twenty-nine thousand eight hundred thirty.
Başarısız bir deneme. Hücum hedef aldı. Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse. Etkili bir baskı. Topu koparmayı başardı.
Evet, çok iyi. Böyle işte.
Önüne geçilmez. Amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Böyle devam edebilecekler mi? Göreceğiz bakalım.
Arka direğe orta. Engellenen top geri dönüyor. Messi.
Orta yapmayı seçiyor. Müthiş kafa. Savunma rahat bir nefes alıyor.
Günümüzün neredeyse bütün takımlarının yaptığı bir şey. İleride baskı yapıyorlar. Ne kadar etkili olduğunu hepimiz görüyoruz.
Ve hakem oyunu durdurup sarı kart gösteriyor.
Substitution on the field. Number ten. Coming on to replace him is number
Gaziantep Futbol Kulübü ilk değişiklik hakkını kullanıyor.
Bir sakatlık söz konusu değil gibi görünüyor.
seven.
Bu değişiklik tamamen golü bulma adına yapılıyor.
Enfes oynadı. Evet, top zaman kaybedilmeden ekibe geri dönüyor. John Duran fırsat peşinde. John Duran ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Güzel bir fiziksel mücadele.
Umut vadeden bir yaklaşım sergiliyorlar. Dikkatlerini toplayıp mücadeleye devam ederlerse işler iyiye gidebilir.
Şut geldi ve gol geliyor. İki gol farkla kendilerini iyice güvenceye alıyorlar. Azmin eseri bir gol, müthiş bir bitiriş.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi.
The goal scorer for Fenerbahce after seventy-nine minutes is number ninety-four, Talisca.
Topu al, hücuma çık.
Gaziantep Futbol Kulübü bir başka değişiklik daha yapıyor.
Kendini parçaladı resmen. Taraftarlar da onun bu özverili oyununun farkında ve oldukça minnettarlar.
Substitution on the field, number nine. Coming on the field is number twenty-one.
Fenerbahçe skoru iki sıfır yapmayı başardı. İyi durumdalar.
Eh, artık son noktayı koydular demek mümkün. Bu saatten sonra rehavete düşeceklerini hiç sanmıyorum. Gaziantep Futbol Kulübü orta şeritte mahsur kalmış vaziyette. Kafalarını kaldırsa
Şansını deneyecek.
Harika performans. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Güzel bir pas geldi. Büyük fırsat ve şut geliyor. Muhteşem bir kurtarış.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence. Köşe vuruşlarında tehlike yaratabilecek uzun oyuncu konusunda eksikleri yok.
Kısa oynamayı seçtiler. Pas geliyor. Deniyor. Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Kısa mesafeli oynuyor. Dönüp geri at. İşte şans. Boşa tekrar denedi. Top ağlarda. Son darbeyi vurdular gibi görünüyor. Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
The goal scorer for Fenerbahce after eighty-eight minutes is number three, Son Heung-min.
İnanılmaz bir farkındalık. Bu kadar hızlı davranabildiği için takdiri kesinlikle hak etti.
Artık mutlak hakimiyet söz konusu.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
There will be three minutes added time.
Çok önemli bir müdahale. John Duran topu geri almayı başarıyor. Top şimdi Lionel Messi'de.
Tayyip Talha Sanuç. Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Karşısındakileri resmen dağıtan, dinamo gibi işleyen bir takım izledik. Bomba gibi bir performanstı. John Duran maçın adamı ödülünü alıyor. Hak etmediğini söylemek zor olur. İzlediklerin hakkında aklındaki düşünceler neler Müjdat?
Kanatlardan başlayan akışkan hücumların ceza sahasına durmadan gelişini izlemek her zaman eğlenceli, her zaman heyecanlı. Bu maçta da harika bir kanat oyunu sergilendi diyebiliriz.
Unlucky lads.
Hiç fena bir performans değil.
Let's hope for better luck next time.
Yorumcu arkadaşıma ve size teşekkür etme vakti geldi. Herkese iyi akşamlar.
Herkese teşekkürler. Hoşça kalın.